Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sevgililer Günü hediyesi hazırlayacağız pembe kuvars taşımız ile. Neden pembe kuvars taşımızı kullanıyoruz? Çünkü pembe kuvars taşımız aşk taşı. Hem çok özel hem çok güzel e, hediyeler hazırlayabilirsiniz. Pembe kuvars taşı ile hem bu minik küpelerimizi hem de bir de bileklik yapacağım. İlk önce bileklikten başlıyorum. Kalın bir misinayı sevgilinizin bileğinin ölçüsüne göre ve bir miktarda misinada bağlama payı bırakarak misinamızı kesiyoruz. Bileğe rahatça takılabilmesi açısından misinamız esnek bir misina. Misinamın ucuna düğüm atıyorum ki doğal taşımız misinadan düşmesin. Düğümü attıktan sonra bilek ölçüsüne göre dizmeye başlıyoruz. Bu şekilde benim bileğim için yeterli. Misinamıza düğüm atıyoruz. Kendi el emeğinizle, kendi emeğinizle hazırlayıp verdiğiniz hediyeler her zaman için en özel hediyelerdir. Sağlam olması açısından üç dört sefer düğüm atabilirsiniz. Sıkıca sıkın. Ve daha sonra misinanın fazla kalan yerlerini kesiyoruz. Bilekliğimizi yaptık. Şimdi de küpelerimizi hazırlayalım. Küpemizi yaparken doğal taşımızı, küpe kancalarımızı, çivimizi, yuvarlak uçlu karga burnumuzu ve pensemizi kullanacağız. Çivimizin içerisine doğal taşımızı geçiriyoruz. Ve daha sonra uzun olan kısmı karga burnu veya pense yardımı ile belli bir miktar uzunluk bırakarak kesiyoruz. Yuvarlak uçlu karga burnumuzu alıyoruz ve çivimizi yana doğru yatırıyoruz. İçe doğru kıvırmaya başlıyoruz. Kıvırmış olduğumuz bu kısma Küpe kancamızı takıyoruz. Karga burnu veya pense yardımı ile kapattırıyoruz. Ve küpemiz hazır oluyor. Küpemiz ve bilekliğimiz hazır olduğuna göre sevgililer gününüz kutlu olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.